Beden nedir? Beden senin bilincinin, ruhunun, zihninin yansımasıdır. Görünür olan tarafın görünmez olan tüm tarafının suretlenmiş halidir. Merhaba. Beden nasıl özgür bırakılır? Beden senin kıblendir. Beden senin Kabe'ndir. Sen kendi bedeninin içinde kendini sınırladığın gibi kendi beyninin içinde, kendi zihninin içinde, kendi düşüncelerinin ve duygularının içinde de kendini sınırlamaktasın. Şimdi gelelim tekrar soruya. Beden nasıl özgür bırakılır? Burayı fark ettiğimizde, bedenin özgürleşmesine tanıklık ettiğimizde, beden olmadığımızı ve zihin olmadığımızı, yani etrafımızdaki gördüğümüz her şey ve duyumsadığımız beş duyguyla, duyuyla algıladığımız her şey zihne işaret ederken, tanım koyduğumuz her şey zihne işaret ederken, aslında bunların hiçbirinin olmadığının tanıklığına geçeriz. Tekrar geliyorum soruya. Beden nasıl özgürleştirilir? Bedenin içindeki bütün organlar, bedenin içindeki bütün sistemler, hormon sistemi, dolaşım sistemi, boşaltım sistemi, lenf sistemi, sinir sistemi, kemikler, kaslar, dokular ve dahi hücrelerden oluşan o beden. Şimdi inelim hücreye. Hücrenin yapı taşı olan atoma, atomun yapı taşı olan kuarka. Kuark bilincin kendisidir. Her bir hücrenin kendisine ait öz bilinci vardır. Hücreler, dokuları, organları, Ve iskelet, kas, sinir sistemi ve diğer hormonal dolaşım, boşaltım sistemlerini oluştururlar. Tekrar gelelim soruya. Beden nasıl özgür bırakılır? Beni, bedeni oluşturan hücrelerin varlığına şehadet ederek. Küçük bir örnek vereceğim. Sadece mide, midenin kendi özerkliğinde, kendi cumhuriyetinde var olmaktadır. Mide kendisi bütün iç ve dış her türlü sistemini kendi içinde organize etmektedir. Her şeye rağmen dışarıdan gelecek ve içeride oluşacak her şeye rağmen kendi organizmasını kendisi sağlamış durumdadır. Yani her bir organın, her bir hücrenin kendi özerkliğini kendisine tanımak. Bu nedir? Bedenin iradesini, bedendeki organların iradelerini onlarda teslim etmek, onlara teslim etmek. Diyelim ki midemde bir rahatsızlık var. Midemin rahatsızlığı, midemin kendi iradesi, kendi özgünlüğü içinde, kendi sisteminde çözebileceği bir şekilde tasarlanmış ve zuhura geçmiştir. Senin sadece oradaki iradeye izin vermen gerekiyor. Hepsi bu. Bedende yaşanan her şey senin bedenin içindeki bütün uzuvlarına karşı oluşturduğun sınırlamalar ve koyduğun tanımlar ve yorumlarla bloklanmaktadır. Bedenini özgür bırak. İradeyi her bir hücrenin alanındaki kendi özgün olma iradesine niyet edip bırak, teslim et. Teslim et ki senin kıblen, Kabe'n sende tamam ola. Hoş kalın.